Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sulu boya yapacağım. Ama kağıda değil arkadaşlar. Bir tane lastik buldum. Şöyle gördüğünüz gibi ben yarısını yaptım. Böyle beyaz şöyle. Ve bunu boyamaya karar verdim ve bu videoyu sizinle birlikte yapmak istedim. Öncelikle videoma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ne yapsak? Bir tane daha açık mavi yapmayı düşünüyorum ben. Arkadaşlar çok mavi yaptık ama. Arkadaşlar bu korona günlerde hepimiz evde sıkılıyoruz ve dışarı çıkamıyoruz. Siz de benim gibi böyle güzel etkinlikler böyle güzel etkinlikler yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi durduracağım. Bu sona gelince size göstereceğim. Sizin için bir saniye falan sürecek. Evet arkadaşlar bitirdim ve sonucumuz. Arkadaşlar bu arada sen bunu nasıl yaptın diyenler vardır büyük ihtimalle. Arkadaşlar biz bunu en son şok mu bilmiyoruz bilmiyorum bir yerden almıştık. Böyle renkleri var. Pembe, sarı, kırmızı, işte krem rengi, turuncu, beyaz, yeşil. Öyle, öyle işte arkadaşlar. Ama elim battı. Neyse arkadaşlar geçer. Videoma abone ol ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan söylüyorum. Görüşürüz.